Hop bir dakika abi, bırak bırak abi bırak. Abi bırakır mısın? Bırakır mısın? Abi bırakır mısın? Bırakır mısın? Çek arabayı.
Hop hop, ne oluyor? Sıkıntı nedir?
Abi çek. Ömer çek çadırı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sıkıntı nedir abi?
Abi neyi sıkıntı ne?
Bir şekilde çek. Uzak dur biraz.
Neyi sıkıntı ne?
Ne oluyor burada?
Beşinci arabadır. Beşinci arabadır. Niye ödeme ödeme peşin konuşulmadı mı?
E ne olmuş? Tamam, hepsi insin, ödemesini yaparız sabah.
Tamam da saat kaç kardeşim? Sen bu saatte geliyorsun, para diyorsun.
Tamam, saat kaçta? Sabahki araba sabahın köründe geldi, indirdiniz. İnen arabanın parası ödenecekti. Niye ödemiyorsunuz? Niye ödemiyorsunuz?
Kardeşim biz kaçıyoruz mu? Burada esnafız. Neyin peşindesin sen ya?
Esnafsız zaten. Ben neyin peşinde olacağım kardeşim?
Kardeşim bu nedir? Bu tırcılarla mı uğraşacağız biz ya?
Ben de sizle mi uğraşacağım? Tırcılara para verdiğiniz yok. Cuma cuma cuma.
Tamam da saat kaç saat? Baksana kardeşim şu kapı.
Saat kaç diyorsun da sabahkini niye ödemedin? Sabahkini niye ödemedin? Bak dışarıda da araba yatıyor. Abi ya.
Abi sen bu tırın geleceğini biliyorsun. Paranı hazırla. Geldiğimizde ödememizi yap. Sen saate göre çalışma.
Tamam, biz de ödeme bekliyoruz.
Ya kardeş senelerdir burada iş
Biz de ödeme bekliyoruz.
Tamam abi, paranı hazırla
yapıyoruz ya.
Biz de yapıyoruz.
sen de.
Ama on altı senedir burada
Biz de yapıyoruz.
Hayır abi, paranı hazırla.
bu işi yapıyoruz. Kardeşim bu ilk defa mı palete taşıyoruz biz ya?
Abi, abi tırcının parasını peşin vereceksiniz.
Bak diğer tırlar zaten e, hepsi boş gelmiş. Yarısı dolu. Dört tane tır, iki tır yapmıyor ya.
Nasıl yarısı bu? Bana ne? Senin tırcın, senin porteçi yüklüyor. Bana ne? Kardeşim bak, uzatmaya gerek yok. İsterseniz polis çağıralım. Bu işi öyle çözelim. Biz peşin konuştuk.
Sen sen şu anda boş boş konuşuyorsun. Tırları yarım getiriyorsun. Daha o getirdiğin mal nakliye ödemiyor ya.
Ya ben